Yani patronların seni belki yüceltmeyecek. Herkes kendi bilirim diye ilerleyecek. Belki istediğin şeyde karşılık alamayacaksın. Belki bu karşılık almak için uğraşmayacaksın. Karşılık almadan bir şeyleri ver diyor.
Ha, ne zaman aldın?
Ve
Acilen Fame olmam lazımdan herkese merhaba. Ağzımızda kuş tutsak yaranamayacağımız hazırlık sürecimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bedenlerini bildiğimiz oyuncularımızın kostümlerini bavullarımıza tıkıştırıp karşıya Kadıköy'e geçmek için hazırlığımızı bitiriyoruz. Aşkım ben bunları yaparken kimse beni çekmiyordu ama. Ne oldu? Taşıtabildiğimiz kadar bavulu başkalarına taşıtıyoruz. Öncelik kurbanımız tabii ki erkek arkadaşımız. Sonuçta boşuna ilişki yapmadık. Vay sen bugün hasta mısın, o yüzden mi böyle her şeye sinirlisin, aç mı kaldın gibi gibi vesaire tripleri yememek için tabii ki vapurda geleneksel makyaj seansımızı bitiriyoruz. Milletin poposunu çekiyorsun Rihanna diyorlar.
Evet evet aynen.
Kardeşim ben burada çilemi çekiyorum. El alemin poposundan bana ne? Kaça gitmemiz gerekiyor? Şey... Ay çok pardon. Ay. Boyum bir elli dört, kilom kırk altı. Evet. Ve, e, boyumdan ve kilomdan çok daha büyük yükler taşımak durumunda kalıyorum. Yapın maalesef çoğunlukla araç göndermiyor. Asistanım da genelde karşıda olduğu için orada beni karşılamak durumunda kalıyor. Mızmızlanmıyorum, bilinsin istiyorum. Sonra kostümcüler niye böyle gıcık falan deniyormuş. Gıcık bile değilim bu kadar şeye rağmen.
Ben bir üç dört tane şu çarşının A V M'den alıp geleyim mi? Bir de yumoş alayım.
Tamam. Bak Uğurlan'a ne buldum? Alın bu da kanıtı. Neyse oyuncular gelmeden üstümüzü başımızı yerleştirip ütümüzü yapıyoruz ve prova başlıyor. Filmin açılış sahnesi Crowley'ın bir bölümünden olacak. O yüzden başrolümüze önce Cordelia'ya uygun kostümler giydirmekle başlıyoruz. Çünkü en zor kısımlar bunlardı aslında. Ne giyse yakışıyor dedik. Gerçekten ne giyse yakışıyor. Maşallah. Sevgili Ecem Karos'a buradan <laughs> verdiği ölçülerin doğruluğu için teşekkür ediyoruz. Başrolümüzden sonra başrolün annesini oynayacak oyuncumuzun provasını yapıyoruz. Kendisi doksanlarda bir anne. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Kadın oyuncularımızın provası bittikten sonra erkeklerimizi alıyoruz ve pek tabii sanılanın aksine erkek oyuncularla prova yapmak her zaman çok daha zordur. Çünkü ölçülerini hiçbir zaman bilemedikleri için hep Yanıltıcı ölçüler verirler. Tadilatlar bu yüzden hiçbir zaman bitmez. Şaka demek isterdim ama değil. Bunun olduğu gibi.
Sinir oldum ya, çorbam yok ya resmen. Bir de götürdü getirdiği limona bakar mısın?
Limon yazık pidem pidemiş.
Şu limona bakar mısın?
Çok küçük abi. Uy, dengede duramıyorum. Evet, e, Selen'e çorbasının gelmemesi şoku yetmiyormuş gibi bir de benim korkunç Karadeniz şivem şoku. Kadın bakışlarıyla öldürdü beni gerçekten. <laughs> Ben artık vapuruma binem, Beşiktaş'ıma gidem diye hızla uzaklaştım. Karaköy'e gidiyorum. Ee, festivalin danışma kurulundan bir sanatçının premierinin yapılacağı mekana birkaç gönüllü ihtiyacı vardı.
Tabii
Festivalin gönüllü ekibinden müsait olan arkadaşlarımız ben gelirim diye atladılar. Fakat ben ezelden beri deli bir gönüllü olduğum için kendim de gidip destek olmak istedim ve sonuçta seyretmek istediğim bir performanstı. Beğendiğim sanatçılar vardı. Bunu neden kaçırayım dedim. Ee, gönüllü ekibimizden Ezgi ile premier öncesi tabii biz de bir neşemizi bulalım, kurtlarımızı dökelim dedim. Konu kostüme geldi. Üstündekileri sayarken kendimden geçtim ve Ezgi de beş dakika yalnız bırakılmayacak insanlar kategorisinde. Evet, dansçı.
Çok çalıştım.
Neyse, gönüllü asistan bunlar, yani Rihanna'nın çilesi bitmez.
Üstünde de çöp taşıyorum. Hayat benim gibiler için çok zor.
Bence böyle kalmalı ya. Neyse, üstüme vazife olan olmayan her şeye yardım edip müdahale ettikten sonra yarını <laughs> kilitlediğim Orçun Ertaman mekan keşfine geliyor. Canım sevgilim benim. Yine bana sonsuz desteğin için sana teşekkür ediyorum. Ertükey. Ee, ve seyirciyi alıyoruz içeriye. Biraz bekliyoruz. Salon doluyor ve oyun başlıyor. Ve bitiyor. Alkışlar, alkışlar. Gerçekten güzel, dinamik bir oyundu. Biraz partiledik ama bir durumda olduğumuz için ve yarın sabah set olduğunu düşündüğümüz için paldır küldür evimize dönüyoruz. Çünkü enteresan bir şekilde gruptaki en sorumluluk sahibi insan olarak set öncesi geceler erkenden yatmama rağmen uyuyakaldığımı düşünüp beni aramakta ısrarcı bir arkadaş grubum var. Evet, arkadaş grubum benden on yaş küçük. Evet. Hayvan gibi partileyip sabah erken uyanabiliyorlar.
Bugün günlerden
Ama ne yazık ki
Günlerden. Ne bugün günlerden pazar.
pazar. Allah'ın belası.
bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar.
Kim kız?
Kim kız? Pardon, tükürdün mü lan? Lan Allah'ın belası cahiller. Z kuşağına bak sen. Nazım Hikmet'in şiiri var kanka.
Ya bize boş edebiyatı yapma ya.
Boş edebiyatı mı?
Şaka.
Türk edebiyatı. Şiirdir oğlum. Of çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Ben bunu kullanırım çocuklar.
Ya git bırak, Kadıköy'de Kadıköy'de yürürken yukarılarda yerden okumuşsun.
Sizi güzel rezil ettim. Kadıköy'de yok ki onlar. Onlar Beşiktaş.
Taşlardan.
Evet arkadaşlar, Z kuşağının gözlemlediğim kadarıyla böyle bir sorunsalı var. Ee, her şeyin suçlusu kendisinden bir yaş bile büyük olsa yaşlılar, evet. <laughs> Yani kardeşim cehaletini kabul et, hayatına devam et.
Bıktım bıktım.
Kız dur da üçüncü setimdir. Neyse, Selen'i o büyük bıkmışlığıyla <laughs> bırakıp birazdan Melisa'nın ensesinde boza pişirmeye gidiyorum. Melisa sürekli yatıştasın Melisa. Hep bir yatıştasın Melisa.
Çok canım.
Neyse, bu kadar goy goy yeter. Set başlamak üzere. Şöyle takılarımızı tokalarımızı çıkartayım diyorum. Oyuncu denerken gömleğin düğmesini patlatıyor. Kardeşim şu ölçülerinizi adam akıllı verin artık diyecek bir şey bulamıyorum. Onlar da haklılar. Son dakika değişikliğe gidiliyor. Başka bir oyuncu geliyor. E, makyaj e, yapılmadan oyuncuya üç saat önce elbise giydiriliyor. Elbise kırış kırış olana kadar oturtuluyor.
Acilen Fame olmam lazım. Ee, Instagram adresi Rihanna'nın. Rihanna oyuncu bu arada. Rihanna bir şey söyleyeceğim. Nasıldı Nadirler? Bro? Nasıldı?
Ee, iyiydi.
Oyuncu.
Ben Nadir'in bütün işlerini beğeniyorum. Bu Evet, o kırış kırış elbiseler ütülenirken bir de oyun eleştirisi falan yapıyoruz. Çok yönlülük, başa bela, yapacak bir şey yok. Tabii.
İzliyorum.
Ben bak.
Zaten kesin bu Rihanna dedim hava grubu net. Ya ikizler ya kova.
Evet, evet.
Terazi değil ama ikizler ya da kova <laughs> dedim.
Kanalın isminin nereden geldiği sanırım yavaş yavaş anlaşılıyor. Ee, kostüm işleri yaparken çok sık kullandığım bir cümledir. Acilen fame olmam lazım. Yoksa <laughs> bu gidişat çok kötü gidişat efendim. Şaka bir yana, evet, Türkiye'de çok yönlülük e, çok da iyi bir şey olmamakla birlikte ben çalıştığım insanlardan bir şey öğrenmeyi ve onlara bir şey öğretmeyi çok seviyorum. Yoksa gerçekten çekilir dert değil bu işler.
Yetmezse gelir alırım ben.
Gel ikiye bölüp biraz çalış hayatım. Biraz sanat.
Senin
Bakasın.
Hepimizi çekeceğim.
Makasın nerede?
Yine Z kuşağının rahatlığına değinmek istiyorum bu noktada. Ee, asistanım makasım nerede diye bana soruyor. Böyle bir şey mümkün değil. Sanat asistanının işini ben yapıyorum. Bu hiç mümkün değil. Sanat asistanı uyuyor. Yani kardeşim bu kabul edilemez. Bu hiç kabul edilemez.
Efendim canım.
Hiç iyi böyle yuvarlak noktalı yaptığını gördün mü? Bir kadının işi. Bu bir kadın yazısı.
Erkekler pis bırakıyor diye girmesinlerdi. Çünkü kız da dedi ki kadınlar girsin.
E bahçeye mi işesin erkekler böyle bir şey mi yok ya?
Evet. Sana çok ayıp. Sence kim yapmış olabilir?
Şaşkınım. Selam.
Bravo Melisa'cığım. Gerçekten çalışmıyorsun ama seni böyle konulardaki duruşun yüzünden çok takdir ediyorum. Bu yazıyı asan muhtemelen rejidendir diye birbirimizi fittekleyip bir yarım saat kadar dedikodu yapıyoruz. Sonra artık aç karnımızı doyurma zamanı geliyor. Yemeklerimizi bitirdikten sonra herkes odasına çekiliyor ve diğer mekana gitmek için eşyalarımızı topluyoruz. Evet, Melisa bile. Ben orada Melisa'yı çekerken Selen de tek başına bavulu topluyor. Ya ne kadar güzel bir mekanda, ne kadar huzurla çalıştık, ne güzeldi diye diğer mekana geçmeye hazırlanırken rejinin bizden habersiz bir kostüm aldığını öğreniyoruz ve her koşulda yanımda olan kankalarım benim bu isyanıma hak vererek onaylıyorlar. İyi ki varsınız kankalarım. Siz olmasanız ben kime patlayacağım? Canlarım benim. Her türlü olumsuzluğa rağmen anın tadını çıkaran biri olarak deniz manzarasına karşı müzik dinleyerek diğer mekana hazırlığımı ruhsal olarak gerçekleştiriyorum ve
Kardeşim bu nasıl bir kokudur ya?
Bize daha gelmemiş.
Okey miyiz?
Tamam, şimdi ben bununla bir fotoğraf çekeceğim.
Sonra biraz daha çile çekeceğim. Tabii e, Rihanna'nın bu hayattaki e, misyonu bu. <laughs> E, neyse diğer mekanımıza geçiyoruz ve yine tadilatlarla boğuşuyoruz. Çünkü son anda belli olan babamız Ersel Dursun'un e, yaklaşık bir otuz kilo fazlası olduğunu o an öğreniyoruz. Tamı tamına iki gömlek, iki pantolon patlatıyor. Teşekkürler Ersel. Arada böyle ışıklar gidiyor. Biz düğmeleri tamir etmeye çalışıyoruz. Pantolonun arkasına çorap dikmeye uğraşıyoruz. Bize beş dakika verin dememize rağmen reji üçüncü dakikada ensemizde boza pişiriyor.
Şu an Ciguli var kamerada.
Sen bugün çok çalıştın. Evet Melisa, en çok sen çalıştın. Burada Selen çocuk oyuncularla bile ilgilenmek durumunda kalıyor. Hanginiz daha çok çalıştı istersen bir otur düşün diyorum. Artık herkesin kafası yanmaya başlıyor. Hediye paketlerine ampul koyduğunu fark ediyorum. Kankacığım ne yapıyorsun diyorum. Umurumda bile değil diyor. İyice gidiyor kafa. Çekim esnasında kadraja girmeye kadar çıkıyor bunun sonu. Bu kadar da kudurukluğun lüzumu yok.
Kayda girer misin?
Son sahnelere doğru gevşemek normaldir ama yönetmenin de olduğu sahnede bir dut yemiş bülbüle dönüyoruz.
Net önde olsun. Hazır mıyız hocam?
Çünkü artık
üç, iki, bir, oyun. Oldu mu?
günün en sevdiğimiz anı geliyor.
Oley!
Paydos'tan sonra beni en mutlu eden şey son vapura yetişmek ve tüm gün özlemini çektiğim sevgilimin kollarına kavuşmak. Pek tabii evime ve
Sana yemeği ben veriyorum şu anda.
<laughs> Gibi mi?
Bak.
İki erkek sana şu an yani destek olmaya çalışıyoruz ve sen bundan memnun değilsin.
Aa, ne demek o? Olur mu şey canım konu saçmalama. Bak bu sözlerini asla kabul etmiyorum. Siz benim her şeyimsiniz. Aşkım hayvan mıyım ben, o kadar yer miyim ya? Tamam bebeğim, yerim. Eline sağlık. Anlık duygu değişimlerim ektedir. Sebebi birazdan.
Artık söylemeye şeyim kalmıyor ya aşkım. Takatim kalmıyor. Unutuyorum. Konuşmayı da unutuyorum bazen. O yüzden bakıyorsun. Yardım istediğim anladığın anda yardım edebilirsin diye düşünüyorum.
Dedim ben kendime destek olamıyorum. Sana nasıl destek olayım ablacığım moment yaşanıyor. Ee, tabii ki bunun sebebi Orçun ya da sevgili ev arkadaşım Orhun değil. Hacı sanat yapacaktı ama yapmadığını setin ilk günü öğreniyorum. Yarın taçlı sahnemiz var. Soytarısız bir Lear düşünülemeyeceği gibi taçsız da bir kral olamaz diye düşünüyorum. Sonuçta filmde Yılmaz Güney oynamayacak. Tahtımı bahtımı yaptığım gibi tacımı da kendim yapıyor. Acilen fame olmam lazımdan bugünlük bu kadar diyorum. Her nerede görünüyor? Ve görünüyorsanız.